Arkadaşlar, böyle Emre Gölü, bu gölün adı Emre Gölü'ymüş. Frig Vadisi'nde yine böyle karşıda. Çok geniş alan arkadaşlar. Çok güzel yerler var burada. Frig Vadisi'nin gölü, Emre Gölü. Burada Friglerin kanosu gibi kano var. Ona binip geziyorlar insanlar. Şurada ileride. Burayı belediye böyle düzenleme yapmış sanıyorum. Dinlenme yerleri. Şu karşı dağlarda kayalar yine oldukça güzel, muhteşem görüntüleriyle devam ediyor. Arkadaşlar, o kadar çok güzel yerler var ki bu vadide. Hakikaten saymakla bitmiyor. Gezmekle de bitmiyor. Çok yorulduk hakikaten. Şöyle sizlere buraları göstermek için bir hayli yol kat ettik. Burada belediye tesisleri var. Biraz önce dediğim gibi. İnsanlar buraya geliyor. Böyle deniz turu yapıyor. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, Emre Gölü'nün yakınlarına geldik. Karşı tarafına geçtik bu sefer. Böyle karşı manzara. Burada kayacıklar var. Böyle burada bir kaya var. Şu karşıda da kayalar var yine. Yani peri bacaları. Peri bacaları arkadaşlar. Karşımızda. Böyle gezelim az biraz daha ileriye doğru. Böyle bir güzellik var arkadaşlar burada. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bir dahaki vadide görüşmek üzere.